Kaydımızı başlatalım ve kaldığımız yerden devam edelim. Oldu mu? Ben dün size dedim ki evet bir sözlü yapacağım dedim. Sonra akşam vazgeçtim, dedim ki çocuklara işlememişim konuyu, ne sözlüsü, tekrar konu anlatmam gerekiyor. O zaman işlemişiz. Şimdi dört felsefe disiplininden şöyle şu tabloda hemen bir kısaca geçelim ki hatırlayalım.
Hocam haftaya yapacağım demediniz mi? Bir şey atacaktınız hatta.
Yok, şimdi ben kısaca bir hatırlatacağım. Sonra size evet bir hafta süre vereceğim. Çünkü ben de dün akşam hazırlamadım, anlatmadım konuyu zannettim. Performans sorusu hazırlamadım. Burada tekrar bir hatırlayalım. Kaldığımız yere patristik felsefesi, skolastik felsefeye geri döneceğiz. Ama şurayı bir tekrardan hatırlayalım lütfen. Şimdi bakın gençler. Herkes lütfen defterinde notları tam mı diye bir kontrolünü yapsın. Çünkü bu bizim için önemli. Dedik ki insanın dünya sahnesinde bir oyuncu olduğunu, tabiatla insanın uyum içerisinde yaşayabilecek bir canlı olduğunu, insanın kaderine baş kaldırmamasını, sürekli o uyum içerisinde, çünkü biz diyor zorunlu bir evren içerisindeyiz. Doğduğum aileyi seçemiyorum, ülkeyi seçemiyorum, milleti seçemiyorum. Ben zorunlu bir evrene geldim. Bu zorunlu evren içerisindeki küçük yollara ancak alternatifim, tercihim olabilir. Onun içerisinde de eğer bilgiliysem mutlu olabilirim, uyum sağlayıp, bu düzen içerisine uyum sağlayıp mutlu olabilirim diyen görüşümüz gençler Stoa felsefesi. Bakın hep belirgin kelimelerden bahsedecek zaten. Sorularını gönder, bu hafta bu konuyla ilgili soru göndereyim, göreceksiniz. Helen felsefesi ve Helenistik felsefenin bu alt başlıkları ile ilgili. Oradaki sorulara baktığınız zaman diyeceksiniz ki ha evet gerçekten hep belirgin kelimelerle oynuyor bu felsefe. Örneğin haz kelimesinden bahsediyorsa ve haza ulaşmanın yolunun insanı mutlu edeceğini, o Epikuros felsefesindeki o insanın bilgeliğe taşanını, asıl olanı bedensel ve manevi hazlardan bahseden, yani o mutluluğun hazla ulaşılabileceğini savunan görüşümüz Epikuros felsefesi. Dedik ki milattan sonra, yani biz bu Helen felsefesini şöyle 600 yıl ve 200 yıl diye işledik değil mi? Bak sıfırdı miladımız. 600 yıllık sürecimiz. Burası Helen felsefesiydi değil mi? Helen, Atina, Grek, Yunan, Antik Yunan dediğimiz isimler buranın ismiydi bu 600 yıllık. Biz bu 0 ile 2 arasındaki döneme ise, milatla 0-2 arasındaki döneme ise dedik ki buranın yansıması olduğu için Helenistik felsefe değil mi? Hani Büyük İskender'in Doğuya düzenlediği seferlerle götürmüştü. Orada Aristo felsefesini yaşatmaya çalışmıştı. Doğu ile Batı'yı, çünkü Yunanistan Batı'dan geliyor. Gidiyor o Roma'yı, İskenderiye'yi, işte aşağıdaki o diğer Doğu medeniyetlerine sefere gidiyor ve orayı keşfediyor, alıyor. Şimdi Helenistik felsefede Aristo felsefesinin etkisi olacak. Yani milattan öncesinin etkisi var. O yüzden gençler bakın Helenistik felsefedeki o dört adımı lütfen böyle belirgin kelimelerle öğrenelim. Bakın kelimesi kelimesine bütün kitabı okuyun, ezberleyin yapamayız zaten. Ama evet doğaya yaşam. İşte bizim Sinop'ta bir filozof vardı, o Diyojen'di. O diyordu ki bütün her şeyden arınmalı, insan da köpek gibi dışarıda yaşayabilir, her ihtiyacını görebilir diyordu. O zaman diyordu insan doğa içerisinde, uyum içerisinde yaşamak demek doğal düzene uyum sağlaması demek. Ne? Kadere baş kaldırmaması demek deyip böyle birkaç cümleli kendi cümlelerimizle bu dört adımı, kelimeler çünkü farklı kelimeler, bu dört adımı lütfen böyle kendimize anlatalım. İkincisi, evet hazdan bahsediyordu, hedonizm diyordu, işte insanların haz ahlakından bahsediyordu. Bunu bedensel hazlar ve manevi hazlar diye ikiye ayırıyordu. Bedensel hazların sürekli istemekle sonunun gelemeyeceğini, o yüzden çileye götürebileceğini, o yüzden yüzünü biraz daha erdem dediği o manevi hazlara dönüştürmüştü deyip böyle kendinize bakın, hep günlük hayat kelimeleri, farklı bir şey değil. Sonra milattan önceki şu 600 yıllık süreçte Tanrı'ya en yakın filozof kimdi? Platon. Platon bir tek o idea kuramıyla göründüğünde, görende değil, görünende değil, pardon, görünende değil, onun ardında yatan neden olarak, değil mi? Onun ardında yatan neden olarak Tanrı'dan bahseden filozof, Tanrı'ya yakın açıklamalar yapan, yakın felsefe yapan Platon'du. Bu Platon'un milattan sonraki yansıması ne? Yeni Platonculuk. Tanrı'nın her şeyin amacı olduğunu söyleyen filozofumuz Yeni Platonculuktu. Bak aynı öğretinin milattan sonraki yansıması. Şu cümlede iddia etmek, kimin? İddiada bulunmamak, yargıdan kaçınmak. Hangi felsefedeydi? Bu bizim septik felsefemizdeydi değil mi? Septik felsefede ne vardı? Hiçbir şey için kesin yargıda bulunma. Yargıda bulunmayı bir kere askıya al diyordu değil mi? Yani işte dünya güzeldir bir yargı cümlesidir. Kesin bir ifadedir. Ama sen bu yargı cümlesini askıya alırsan eğer ne olacak askıya aldığın cümle? Tabii ki insanı ne yapacak? Daha sorumsuz tutacak. Düşüncesinden sorumsuz tutacak. O yüzden göründüğünü söyleyebilirim ama yine de tatlı olduğunu iddia etmem diyor değil mi? O da septik felsefe. Çünkü septisizmin adı kelime anlamı neydi? Şüphecilik, kuşkuculuktu. O yüzden kesin yargıda bulunmaktan kaçınıyordu ve kesin yargıda bulunmanın insanı sorumlu tuttuğunu savunuyordu.
Ve bilmek için bilmek dediğimizde de milattan önceki felsefe olan Helen felsefesidir. Neden? Burada Aristo, Platon, Sokrates kitap yazmak için teorik amaçlı bilgi edinmişti. Ama milattan sonraki Helenistik felsefeye geldiğimizde orada artık pratik amaçlı bir bilgiden bahsedilmişti. Pratik amaçlı. Neden pratik amaçlı? Ha, benim ne hayatımı mutlu kılıyor? Bak, hayatımı ne mutlu kılıyor? Hayatıma ne daha faydası var? Onu kullanayım diyordu Helenistik felsefede. Pratik amaçlı. Ama Helen felsefesinde milattan önce Aristo, Sokrates, Platon kitap yazmak, derlemek, bilgi üretmek için bunu yapıyordu. Tamam mı? Burayı tekrar bir hatırlayalım. Lütfen dediğim gibi bugünkü ödeviniz bu videoları tekrar izleyip, geçmişe dönük tekrar izleyip bu çalışmanın şeylerini, sorularını göndereceğim bu bölümün. Çoktan seçmeli sorularını göndereceğim ki çalışacağız, tamam mı? Tekrar bir sorularını çözüp bir hatırlama yapacağız. Şimdi devam edelim. Şurada kalmışız. Dedik ki milattan sonra 2. yüzyıl 15. yüzyıl felsefesine başladık. İlk çağ ve orta çağ dönemini kapsayan bir dönem. 2 ile 15. yüzyıllar. İlk çağımızın kapandığı olay 375 kavimler göçüydü. 1453 Orta Çağ'ın sonu değil mi? 1453 Orta Çağ'ın sonu. Bu da İstanbul'un fethiydi. Şöyle sıfırımız milat. Tarih 375'ti değil mi? Tarih 375 kavimler göçüydü. Kavimler göçü ilk çağın sonu değil mi? İlk çağ bitti. Daha sonra tarih 1453 Orta Çağ'ın sonu. İşte biz bu Orta Çağ'ın sonuna kadar ki 15. yüzyılın sonuna kadar ki döneme İstanbul'un fethiydi. Burası da İstanbul'un fethi. Orta Çağ'ın sonuna kadar ki bu döneme biz gençler iki dönem, iki din olan dinin egemen olduğunu söyleyeceğiz. Biri Hristiyan felsefesi, çünkü sıfır Hazreti İsa'nın doğumuydu değil mi? Hazreti İsa'nın doğumu. Gençler hemen kapıyı açıp geliyorum. Tamam. Eşim anahtarını almayı unutmuş da mesaj atmış kapıyı açın diye. Evet.
Milat 0 milattı ve Hazreti İsa'nın doğumu olarak kabul ediyorduk. O zaman bir din, Hristiyanlık dini doğdu ve 571 Hazreti Muhammed'in doğumuyla da ne vardı gençler? Hazreti Muhammed'in doğumuyla da İslam felsefesi. O yüzden biz dedik ki bu 2 ile 15. yüzyıl arasını, 2 ile 15. yüzyıl arasını biz iki dönemli olarak ikiye ayırdık. Bir dedik Hristiyan felsefesi, değil mi? Hristiyan felsefesi ki Avrupa'da büyük oranda, değil mi? Bu yaşanacak Hristiyan felsefesi. Diğeri ise İslam felsefesi. Bu 2-15. yüzyıl arasında İslam felsefesi, yani din felsefesi yapılacak, değil mi? Bir din toplulukları ortaya çıkacak ve tamamen bu yüzyıl, Orta Çağ'ın sonuna kadar ki bu yüzyılı insanlar şunu yaşayacaklar. Ha, dinden başka hiç sanki böyle bilime, tekniğe, teknolojiye dair adımı pek görmeyeceğiz. Bunu öncelikle oturtalım. Bilime, tekniğe, teknolojiye dair adımı görmeyeceğiz. Daha çok her şeyin temeline din merkezli oturacak. Din tamamen merkeze alınacak. Burayı hatırladık. Evet, 2-15. yüzyılı biz Hristiyan ve İslam felsefesi diye iki başlık halinde inceleyeceğiz. Peki önce başladık Hristiyan felsefesine. Hristiyan felsefesi neydi? Gençler, Hristiyan felsefesi tabii ki ilk çağ Yunan felsefesinden etkilenecek. Çünkü orada bir Platon vardı ve dinden bahsediyordu. İlahi dinden, görünmeyen değil mi? Görünmeyen algılardan bahsedecekti. İlk çağ felsefesinden etkilenmiştir Hristiyan felsefesinin özelliklerine baktığımız zaman. Yani o antik Yunan felsefesinden etkilenmiştir. İkincisi, Hristiyan felsefesinde dedik ki o dini dogmaların, yani o hiçbir zaman eleştirilmeyen, tamamen sorguya kapalı olan, o eleştiriye kapalı olan dini dogmaların tamamen hakimiyet kurulmaya çalışıldığı bir dönem. Neden? Çünkü biz dedik ki Hristiyan dogmaları işte ilk dönemde, özellikle Hristiyan felsefesinin ilk döneminde biz ikiye ayırdık bunu, patristik ve skolastik diye. Patristik felsefe döneminde, o kilise babaları döneminde her şeyin temeline din oturtulmaya çalışıyordu ve din şöyle oturtulmaya çalışıyordu, bir savunma mekanizması olarak. İnsanlar sorular soruyorlardı, aklına takılanları soruyorlardı ama Hristiyan felsefesi bu soruların hepsine işte Hristiyan dogmalarıyla cevapları işte örter ya da örtmez, karşılar ya da karşılamaz bir savunma mekanizmasına dönüştürmüştür. O yüzden gençler, Hristiyan felsefesi patristik ve skolastik diye iki dönemde inceleniyordu. Neden iki, neydi bu iki dönemi? Tekrar Hristiyan felsefesinde Patristik dönem 2-8 diye anlatmıştık değil mi? 2-8 diye anlatmıştık. 2 ile 8. yüzyıllar arasında patristik ve 8 ile 15. yüzyıllar arasında da skolastik dönemdi değil mi? Skolastik felsefeydi. Evet, skolastik felsefe olmasındaki evet 2 ile 8 dedik değil mi? Milattan sonra 2 ile 8 arasındaki yüzyıllar patristik felsefe. Bakın 8'e dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü 8. yüzyıl artık İslam dünyasının da, çünkü 571 ile Hazreti Muhammed doğdu. 6. yüzyılla beraber peygamberliğin gelmesi, yayılmaya başlaması ortalama 8. yüzyıla tekabül ediyor. 8 ile 15. yüzyıllar arasında da skolastik felsefe diyoruz. Bunu unutmuyoruz, tamam mı? Patristik felsefenin tam işlemeye başladık ve dersi sonlandırdık. Patristik felsefe ve skolastik felsefe. Patristik felsefenin bir diğer adının gençler kilise babaları felsefesi olduğunu hemen not edelim lütfen. Patristik felsefe 2-8. yüzyıllar arasında ki dönemi kapsıyordu. Bir diğer adı kilise babaları felsefesi. Neden kilise babaları felsefesi? Çünkü bu dönemde kilisedeki o papazlar, o rahipler, o din görevlileri, katedraller ne yapıyorlar? Tamamen kendilerinin hakim olduğu, tamamen kendilerine güç yetmediği ve kendilerinin üstünde hiçbir gücün olmadığı bir felsefe oturtmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki biz hem din adamıyız, hem felsefeciyiz. Çünkü dönemin en önemli adamı, en zeki adamı diyelim. Bugünkü bilim insanlarının sıfatında, statüsünde felsefeciler var. Felsefeciden başka işte bir matematikçi, bir tıp, bir astronomi uzmanı yok. Sadece felsefeciler var dönem itibariyle. O yüzden biz diyor hem din adamıyız, Allah'ın adamıyız, Allah'a yakınız, yaratıcının adamıyız. Hem diyor felsefeciyiz, filozofuz. Çünkü toplumun en önde gelen aydın kişisiyiz. Hem devlet yöneticisiyiz. Bakın devlet yöneticisiyiz. Hem de yargılayan hakimleriz. Yani devletin en önemli dört koltuğunu tek kişi bir elde bir kilisede barındırıyor. Tamam mı? Dört koltuk bir kilisede barınıyor ve kilisenin sözü hakimiyeti geçiyor. O yüzden bunlara kilise babaları deniliyor. O baba sıfatı oradan geliyor gençler. Lütfen yazalım. Patristik felsefe bir diğer adı kilise babaları. Çünkü bu bir sınav sorusu olarak bir yıl çıktı. Kilise babaları felsefesi deniliyor. Çünkü bu dönemde o kilisenin papazları, rahipleri tamamen kendilerinin hakim olduğu bir düzen oturtmaya çalışıyorlar. Ve bunu oturturken de gençler Hristiyanlığa karşı yöneltilen bütün kişisel, sosyal, politik, dini bütün eleştirilere karşı Hristiyan dogmalarını, o katı değişmez, kendi istedikleri gibi sorgulanmadan insanlara benimsetmeye çalıştıkları dogmaları savunuyorlar. Ve bu dogmaları koydukları için de kilise babaları dönemine, yani patristik felsefeye apoloji felsefesi de deniliyor. Bir diğer adı gençler apoloji felsefesi. Bir diğer adı neydi? Savunma felsefesi. Eğer bir paragrafta okurken savunma felsefesi, savunma yazdım, savunma felsefesi diye anlamlı tabir görürsek savunma felsefesi ya da apoloji felsefesi. Patristik felsefedeki o kilise babalarının her türlü soruya, her türlü eleştiriye dini dogmaları öne sürmeleri olarak aklımıza gelecek. O yüzden de kilise babaları denilen ilk Hristiyan düşünürler Hristiyanlığa yapılan saldırıları savunma adına sürekli sapkın yaklaşımlarla, sürekli o farklı mitolojilerle Hristiyan inancının üstünlüğünü savunması ve bunu ortaya koyması apoloji felsefesini ortaya koymuştu. Yani akla uygun olup olmaması ya da insanların buna inanıp inanmaması değil. Sürekli kendi sapkınca, işte dine belki uygun değil ama onlar bir savunma mekanizması şeklinde sürekli öne sürüyorlar. Sürekli dini bir öğreti gibi, yaratıcının işte isteği gibi ya da yaratıcının bir temel öğretisi gibi sürekli ileri sürdükleri için buna apoloji felsefesi, savunma felsefesi diyoruz gençler. Bunu da unutmayalım. Yazdık mı apoloji felsefesini? Bugün ilk tarihiniz diye kameranızı açmanızda pek ısrar etmiyorum. Toparlandık, toparlanmadık. Evet Murat, yazdın mı? Murat.
Ben yazdım hocam.
Evet Yiğit. Murat. Eylül yazdın mı?
Yazdım hocam.
Deniz. Deniz. Ben işte iki kişi toplandı.
Hocam sesiniz biraz geç geliyor bazen.
Sesim geç geliyor. Barış yazdın mı? Gençler bakın işte o yüzden kamera olayı bu kadar önemli. Murat yazdın mı? Şu an ses vermeyenleri dersten atmam lazım. Barış sesin gelmiyor. Yani biz duyamadık.
Yeni. Evet gençler. Yazacağımız şey patristik felsefe. Patristik felsefe kilise babaları felsefesi denilmiştir. Kilise babaları felsefesi denilmesindeki sebep kilise dogmalarının tamamen insanlara dayatılmasıdır. Bu felsefeye bir döneminde Hristiyan din adamları, insanları, kilise babaları insanlara sürekli bütün sorularını, bütün eleştirilerine karşı bir dini dogmaları ön plana çıkarmışlardır. O yüzden savunma felsefesi ya da apoloji diye tabirinde bulunduğumuz felsefeyi öne çıkarmışlardı. Apoloji felsefesi Hristiyanlığa karşı yöneltilmiş kişisel, sosyal, politik ya da dini saldırılar karşısında savunma amacı güder ve kilise babaları denilen ilk Hristiyan düşünürleri döneminde apolojistler, yani Hristiyan düşüncesine felsefeyi sokmak suretiyle Hristiyan düşüncesini belli ölçüde şekillendirmeye çalışan öğretilere, kişilere denilmiştir dedik savunma felsefesi. Patristik felsefesi, evet, Hristiyan felsefesinin erken dönem felsefesi. Helenistik felsefe o 0-2. Yüzyılla tabii ki birleştirilmiş bir sonuç değil mi? Çünkü 0-2 döneminde de yavaş yavaş Hristiyanlık var. O zamanki 0-2 döneminde Hazreti İsa'nın etkisi yaşadığı dönem çünkü. O yüzden Helenistik felsefenin de etkisi var. Evet, patristik felsefenin evet en önemli ve en büyük filozofu Aziz Augustinus. Bakın Aziz tabiri, bakın burada dikkatinizi çekmeli. Felsefeden bahsediyoruz. Aziz tabiri ise kilisenin kullandığı bir tabirdir. Aziz Augustinus hem din adamı hem filozof olarak geçmesinin en önemli göstergesidir. O akılla dini açıklamaya çalışıyor. Akıllı yaratıcı yani Tanrı diyor. Aklı sana dini anlaman için verdi. Başka bir şey için değil. Dini anla. Onun dediklerini yap. Onun dediklerinin dışına çıkma. O dogmaları kabullen deyip aklı insanın dini anlaması ve açıklaması için verdiğini savunuyor sürekli. İşte Selament, Tertullian ve Origenes önemli temsilcilerinden. Evet, patristik felsefe, bu kelimeyi unutmuyoruz. Tanrı bilimi, teoloji değil mi gençler? Dedim ki bir kelimenin kökünde eğer teo varsa, teoloji, teokrasi, teokratik devlet, teoizm varsa lütfen not edinelim. Teo, tanrı bilim, tanrı demektir zaten. Bunu nasıl aklımızda kalsın? Dedi ki teoman tanrının adamı olarak aklımızda. Man adam demekti ya, man adam demekti. Eğer bir kelimenin kökünde bakın teoloji, teokrasi, teokratik devlet, teoizm gibi kelime kökü eğer şuysa, teoysa bu tanrısal olan, tanrıya dayanan, dine dayanan demektir. Tamam mı? Anlaştık mı?
Theo, Tanrı demektir. Theoman'dan aklınızda kalsın. Tanrı'nın adamı olarak aklımızda kalsın. Theoman'dan Tanrı'nın adamı. Evet, devam ediyoruz. Augustinus, evet, o inanabilmek için anla. Çünkü akıl verdi sana inanabilmek için ve anlayabilmek için de inan. Anlayabilmek için de inan. Yani akıl ve dini aynı kefeye koyuyor. Diyor ki din akılla olmazsa olmaz. Akıl da din için vardır diyerek her ikisini de Augustinus'un sözünde bu var. Çünkü kilise babaları felsefesinin en önemli temsilcisi, aklını kullanabilmek isteyen rasyonel yaratığın bilgisinden Tanrı fikrini söküp atmak imkansızdır der. Çünkü Tanrı'yı anlamak aklını kullanmakla eş değerdir der ve en büyük filozofu İtiraflar adlı eseri fazlasıyla bilinmiştir. İşte metafiziksel alana yönelmiştir. Çünkü Tanrı metafizik bir konudur. Ve gençler skolastik felsefeye geçeceğiz. İkinci başlığımız Hristiyan felsefesinin ikinci adımı skolastik felsefe. Skolastik felsefe gençler 8 ile 15. yüzyıllar arasını kapsıyor değil mi? 2-8 ve 8-15 diye ayırdık. Skolastik felsefe school'dan gelen gençler okul anlamında kullanılır. Ama bizim bildiğimiz bugün günlük hayattaki okul değil tabii ki. Nasıl bir okul? Gençler 8. yüzyıldan sonra Hristiyan felsefesi biraz daha değişimi kendinde barındırıyor. Çünkü artık İslam felsefesinin doğduğu ve bazı ülkelerde İslamiyet'in de yayılmaya başlaması ve savaşlara sebebiyet verdikleri kesin. İslam felsefesi yayılırken Hristiyan felsefesi de tabii ki bunu bir tık ileriye taşımalı. Yani sadece işte ayinlere gelip de öğretilen bir din değil, aksine çocuk yaşta ya da küçük yaşta çocukları alıp o okullarda, katedrallerde, manastırlarda eğitim verilen üniversite tarzında, manastırlara, akademi tarzındaki okullara dönüştürülen bir aşamaya geçiliyor. Neden böyle bir aşamaya geçiliyor? Gençler bakın, skolastik düşüncenin milattan sonra 8-15. yüzyıllar arasında yaptığı ya da Hristiyan felsefesinin milattan sonra 2. 15. yüzyıllar arasında yaptığını şöyle düşünün. Bizim tarihimizde biz ne zaman şahit olduk buna? Dinin egemen olduğunu, dinin insanlara çocuk yaşta benimsetilip onun ötesine çıkılmamaya çalışıldığını. Bak biz 0-15 arasında gördüğümüz o Hristiyan felsefesinin yaptığını, Hristiyan felsefesinin dinin işte bazı insanların elinde oyuncak olması, bazı işte ben din adamıyım vasfı karakteri altında tamamen eleştiriye kapalı olduğu dönem bu Hristiyan felsefesi dönemiydi. Gençler, bunun Hristiyan felsefesinin yaptığı aynı şeyi bizim milenyumumuzda, 2000'li yıllarımızda değil mi? 2000'li yıllarımızda biz Fethullah Gülen olarak gördük aslında. Farklı bir şey değildi. Skolastik felsefeyle çocuklar, genç yetişkin çocuklar okullara alınıyordu. O kilise babalarının yürüttüğü çalışmalarla, din temel yaşta, küçük yaşta onlara empoze ediliyordu ve artık sadece ayinlere gelip de öğretilen ya da korkutulan bir din değil, onların içine işletilen bir din olmaya dönüşmüştü skolastik düşünceyle. Biz Hristiyan felsefesine egemen olan en temel düşüncenin skolastik düşünce olduğunu biliyoruz değil mi? Skolastik düşünce. İşte bunu aynen böyle benimseyin. Çocuklara, gençlere okul adı altında onun dinin dogmalarını, kendi istedikleri aslında Hristiyanlıkla pek de bağdaşmayan dogmaları ne yapıyorlardı? Benimsetiyorlardı. Benimsetmelerindeki sebep ne? Çocuk yaşta beni inandırırsan benim senden sana güvenim kolay kolay sarsılır mı? Hayır. Çünkü ben sana bir kere güvendim ve inandım. Çünkü ideolojilerde, bakın bu bir ideolojiye dönüşen, ideolojilerde inanç vardır. Şimdi ben inanan birisini kolay kolay inanmamaya itebilir misiniz? Çok büyük boşluğa düşmesi lazım. Çok büyük aklındaki soruların çok büyük bir yani yokluğu getirmesi lazım ki ben ona defalarca anlatayım, anlatayım, belki aylarca, yıllarca anlattıktan sonra onundaki o inancı eriteyim. O yüzden çocuk yaşta, genç yaşta skolastik felsefedeki amaç bu. Okullaşma adı altında manastırlarda, katedrallerde akademi tarzına dönüştürüyorlar ve o okullarda öğrencilere işte din temelli, dini kendi istedikleri gibi Hristiyan dogmalarını öğretiyorlar. O yüzden de gençler Hristiyan felsefesindeki en önemli olay skolastik düşünce dediğimiz o dönemin egemen olduğu, tamamen bilime, tekniğe, eleştiriye kapalı olduğu bir dönem ve din adamlarının kendi istedikleri gibi çıkarları karşılığında, kendi güçlerini arttırmak karşılığında dinin öğretilerini uyguladıkları bir dönemdir skolastik felsefe. Evet, Hristiyan keşişlerin, kilise babalarının yürüttüğü felsefe, hakikati diyalektik ya da böyle neden sonuç bağlantısıyla değil, daha çok dinin egemen olduğu bir tavırla açıklayan felsefe. Tanrı'yı, evet, yaratıcı sana akıllı verdi, yarattığı şey, verdiği şey akıldı. O aklı da sadece onu anlaman için verdi diyerek insanların aklını farklı şeylere yönlendirmemesi gerektiğini savunan felsefe. Evet, filozoflar bütün ayrılıklara rağmen, bütün farklı görüşlere rağmen o bir apoloji felsefesine, bir savunma felsefesine dönüşmüştür.
Ve milattan öncesinden etkileniyor ama bu milattan öncesindeki etkilendiği alanın daha sonra üzerine örtüp milattan öncesinin tamamen Platon felsefesiyle dine dönüyor ve din felsefesiyle de gençler ne yapacaklar? Hristiyan felsefesinin dogmalarını insanlara benimsetmeye çalışacaklar. Başlığımızı atalım lütfen, haftayı unutmayalım. Hristiyan felsefesinin temel özellikleri. Hristiyan felsefesinin temel özellikleri ve haftaya Hristiyan felsefesinin özellikleri ve problemleri, 4 temel problemi var. Ona geçeceğiz. Anlaştık mı gençler? Gençlik, tamam mıyız?
Tamam.
Evet hocam.
Evet, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ders tekrarlarını lütfen izleyin, tamam mı? Bugün atacağım hemen ders kaydını. İzleyelim ki benimseyelim iyice. Şu an belki sabah rehavetiyle kaçırıyorsunuz bazı şeyleri. Evet, hadi bakalım bir 10 dakika dinlenin.